Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar son ev videoları Stuttgart ve e, Münih bölgesinden yapmıştım. Stuttgart ve Münih Almanya'nın aslında en pahalı bölgelerinden, en pahalısı Münih, ikincisi Stuttgart olması lazım. Oradaki binalar da gerçekten milyonlarla ölçülüyor. Çok yüksek fiyatlar vardı. Talepler oldu. Kısa bir araştırma yaptım. Almanya'da en ucuz kira, en ucuz emlak fiyatları nerede diye. Almanya'da en ucuz emlak fiyatları Doğu Almanya'da arkadaşlar. Doğu Almanya'da da Chemnitz'te. Doğu Almanya'da fiyatların ucuz olması, iş imkanlarının Batı Almanya'dan daha kısıtlı olması ve maaşların düşük olması arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen dokuzda iki Almanya birleştikten sonra Almanya o tarafa milyarları akıttı. Çünkü ekonomi yerle birdi, gayrimenkuller yerle birdi. Oraya bir girdiğiniz zaman Berlin'e geçmiştim. Doğu Almanya'nın içinden otoban geçerdi. Hiçbir yere sapmadan Berlin'e kadar gidiyordunuz. Bazıları böyle kaçak da olsa köyleri ve kasabaları görüyordunuz. Hiçbir renk yoktu, griydi. Uzun lafın kısası Almanya, Batı Almanya oranın ekonomisini milyarlarca euro para yatırıp ekonomisini kaldırdı. Şu anda yine de o tarafın emekli maaşlarıyla bu tarafın emekli maaşları eşit değil arkadaşlar. Ondan dolayı orada gayrimenkul fiyatları buraya göre nispeten daha ucuz. Şimdi ilk olarak size en son bir arkadaş, bir takipçim Almanya'da yirmi bin euroya evler varmış diye bana bir yorum yazmıştı Instagram'dan. Ben de şöyle bir araştırdım. yirmi bin euroya gerçekten evler var arkadaşlar. Ama genellikle Denkmalschutz, yani tarihi eser olarak geçiyor. O evlere ucuza alıyorsunuz. Evlerde hiçbir şekilde bir değişiklik yapamıyorsunuz. Yani yirmi bin euroya aldığınızda belki size mevkiine göre sekiz yüz dokuz bin euroya patlayabiliyor. Şimdi o evlerden bir tane ben size seçtim, buldum. on dokuz bin bir küsür euro olması lazım. Onu da size göstereceğim. Yani bu tür evler nasıl evler siz de görün diye. Ondan sonra Chemnitz'te bulduğum en ucuz evi göstereceğim. Oradan inşallah devam edeceğiz. İnşallah hoşunuza gider. Hoşunuza giderse bir beğeni bırakmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Videoya geçiyoruz. Şimdi size yirmi bin euroluk yani on dokuz bin sekiz yüz euroluk bir ev göstereceğim. yüz seksen metrekare oturma alanı var. bin sekiz yüz metrekarede arsası var arkadaşlar. bin sekiz yüz ellide imar edilmiş. Evde kalorifer falan bir şey yok. Kömür sopasıyla ısıtılıyor. Kanalizasyona da bağlı değilmiş. Bildiğiniz Almanya'da eskiden olan kanalizasyona bağlı olmayan kuyuya bağlı bir ev. yüz yetmiş yaşında. Dışından baktığınız zaman sanki güzel bir eve benziyor. Lakin buna yirmi bin euro verdiğiniz zaman evin içi böyle arkadaşlar.
Yani her yer gördüğünüz gibi hutubet. Komple evi sıfırdan tadilattan geçirmeniz gerekiyor. Artı bu ev eski olduğu için Denkmalschutz'ta, yani tarihi koruma altında. Böyle istediğiniz gibi, e, evde değişiklik yapamıyorsunuz. Mesela herhangi bir duvarı yıkıp, e, odayı büyütemiyorsunuz. Veyahut, e, tavan, genellikle bu tür evlerde tavanlar çok alçak olur. Almanya'da eski evlerde, e, insanlar <laughs> demek ki kısa boyluydu, ondan dolayı alçak. Burada da çok iyi görüyorsunuz ne kadar alçak olduğunu. Yani mutfak, şu büfe bile mesela zor sığmış buraya. Aslına uygun tadilat yapmanız gerekiyor. Bulunduğu konum da burasıymış. Böyle bin sekiz yüz metrekarede bahçesi var, arsası var. Bu evi aldığınız zaman yine bu ev size bayağı bir masraf getirecek. Herhangi bir tadilat şirketine verseniz yeni ev kadar bir fiyat tutar, hatta daha fazla tutar. Kendiniz tamir edeceğim derseniz gerçekten bu eve ömrünüzü verirsiniz. Yani bu yirmi bin euroluk, otuz bin euroluk evler böyle bir şey arkadaşlar. Bunu girişte göstermek istedim. Şimdi Chemnitz'te bulduğum ikinci ucuz ev yüz altmış dokuz bin euroya. Bu küçük ev arkadaşlar. yedi yüz metrekare arsa üstünde bu ev. yüz yirmi beş metrekare oturum alanı var. üç buçuk odaymış. Şöyle bir resimlerine bakalım. Terası var gördüğüm kadarıyla. Küçük bir ev gerçekten. Yani bu evi aldığınız zaman biraz böyle bir modernizasyon yapmanız gerekecek galiba. Girişi güzel, temiz yapılmış. Bahçesi bakımlı. Biraz da içinden resim görelim diyeceğim. Evin içi de böyle gayet temiz aslında. yüz altmış dokuz bin bu ev, altı yüz otuz dokuz euro taksidi oluyor. üç buçuk oda, yüz yirmi beş metrekare, yedi yüz metrekare arsa üzeri. Bu evin imarı ne zamanmış bir de ona bakalım. Bayağı eski bir ev. bin sekiz yüz doksanda imar edilmiş arkadaşlar. Ama iki bin yirmi ikide, yani daha yeni tadilattan geçmiş. Tabii yüz altmış dokuz bin euroluk evin her evde olduğu gibi masrafları da daha geliyor. Emlak vergisi dokuz bin iki yüz doksan beş euro. iki virgül dokuz komisyon ödeyeceksiniz. dört bin dokuz yüz euro. Noter masrafı iki bin beş yüz euro. Tapu masrafı da sekiz yüz kırk beş euro arkadaşlar. Bu ev size faizler hariç yüz seksen altı bin euroya mal oluyor.
altı yüz otuz dokuz euro aylık taksidi var. dört virgül dokuz senelik faizle hesaplanmış bu. Şimdi bir eve daha bakalım. Burada devasa bir ev buldum. dokuz yüz otuz iki metrekare bir ev arkadaşlar. Oturum alanı olan ve fiyatı sadece yedi yüz seksen beş bin euro. iki bin metrekare alan üstüne kurulu on sekiz tane odası varmış. Bence bir bakmaya değer. Bu eve bir bakalım. Önce evin bir resimlerine bakalım. Yani bu yatırım amaçlı olabilir. Parası olan. Tabii kiralara da hesaba katmak gerekiyor. Kiralar da genellikle düşük olduğuna göre ona göre yatırım aracı olarak kullanılabilir. Normalde bu eve dokuz yüz yirmi beş bin euro istiyorlarmış. yüzde on beş indirimle yedi yüz seksen beş bin euroya bu evi şu anda satışta arkadaşlar. Devam edelim. Burada yine ucuz bir ev buldum. yüz on bin euro sadece ama küçük bir ev. yetmiş metrekare oturum alanı var. üç yüz altı metrekare de arsası var. Lakin hani küçük bir aile için niye olmasın? Şöyle bir bakalım. Yani bizim buralardan falan yani gerçekten çok fark var. Böyle ev buralarda bulması çok zor. Yani gördüğünüz gibi evin içi dışından temiz gözüküyor ama içi bayağı eski. Yani buna bir tadilat yapmanız gerekecek. Bahçesi var. Eski bir ev belli. Evet ama sadece yüz on bin euro. Bu evi aldığınız zaman şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu ev Denkmalschutz'taymış. Yani dışını tadilattan geçittirmişler. Ne hikmetse e, yalıtım falan yapmışlar. Lakin içinde hiçbir şey değiştiremiyorsunuz. Yani ne bir duvar yıkabiliyorsunuz, ne ekstradan bir duvar çekebiliyorsunuz. Ne mesela çatı yüksekse veya alçaksa onu yükseltme veya alçaltma yapamıyorsunuz. Denkmalschutz'taki olan evler genellikle böyle oluyor. Fiyatları da ucuz oluyor. Lakin çok masraf yapmanız gerekiyor. Bu evde öyle bir evmiş. Yani içini de gördünüz zaten. Bu da böyle bir ev. Bir eve daha bakalım. Şimdi şurada bir yatırım amaçlı bir ev buldum. dört yüz doksan beş bin euro. üç yüz elli altı metrekare oturum alanı var. on beş oda, iki bin metrekare de arsası var. Böyle resimde gördüğüme kadarıyla tadilattan da en azından dışı tadilattan geçmiş. Şimdi bir buna bakalım. Yani bakmaya değer, öyle diyelim. Ama ev kapılardan belli, eski bir ev. Belki bin dokuz yüz yirmilerden falandır ama tadilattan geçmiş.
Yani güzel. Evin içi güzel. Evet, dört yüz doksan beş bin euro, on beş oda, üç yüz elli altı metrekare, iki bin metrekare arsa üzeri. E, tahmini taksit de diyor bin sekiz yüz on bir euro. İmar tarihine bir bakalım yine. Evet, burada bin dokuz yüz otuz sekizde imar edilmiş bu ev. Gaz kaloriferi var. Ev komple tadilattan geçmiş. dört yüz doksan beş bin euro. E, şunu öteki evlerde söylemeye unuttum arkadaşlar. Aşağı yukarı yüzde yirmi, e, öz sermayeniz gerekiyor bu kredileri almak için. Büyük ihtimalle Türkiye'de de öyledir. Mesela bu evde öz sermaye doksan dokuz bin euro. iki yüz otuz üç bin euro kredi almak için doksan dokuz bin eurosu öz sermaye olması gerekiyor. Mesela burada bir ucuz ev daha buldum. Chemnitz'te böyle bol eski ev var arkadaşlar. Şimdi ekonomik olarak da fazla gelişmiş bir sem yer olmadığı için, bir bölge olmadığı için, e, böyle evler çokça bulunuyor. yüz yirmi dokuz bin euro fiyat, üç yüz on metrekare oturma alanı var. Bir bu eve bakalım. Gördüğünüz gibi çok da eski bir ev. Büyük ihtimalle yine otuzlu senelerde imar edilmiştir bu ev. Böyle kışta resim çekmişler. Ama tabii ki yatırım amaçlı alıp, ama içi tadilattan geçmiş. İçi gerçekten gördüğünüz gibi güzel. Bu evin bir imarına bakalım. Ne zaman imar edilmiş? bin dokuz yüz otuz, tam olarak da bilmişim arkadaşlar. otuzlu senede bu ev imar edilmiş. Evin fiyatı sadece yüz yirmi dokuz bin euro. Ev çok rahatlıkla kendisini öder. beş yüz dokuz euro taksidi var. Sadece, e, krediyi ödeyeceğiniz taksit. Yani belki iki tane daireden bunun fiyatını çıkarırsınız. dört tane daire varmış arkadaşlar. Şu anda orta kat kiradaymış. Senelik de altı bin sekiz yüz euro kira geliri var. Villa buldum. beş yüz kırk bin euro. Şehir villasıymış. Buna bir bakalım. Şöyle bir resimlerine bakalım. Yani villa tarzı da duruyor. Tabii eski tarz villalardan. Semti de bayağı güzel arkadaşlar. O bahçesi de gerçekten çok güzel, çok bakımlı. Yani gerçekten bir villa. İçi de temiz. Tadilattan geçmiş.
Evet, bu ev beş yüz kırk bin euro. Stadtvilla, şehir villasıymış arkadaşlar. beş tane odası var. iki yüz yirmi metrekare oturum alanı. bin doksan iki yani bin yüz metrekarede arsası, bahçesi var. Resimleri gördük, gerçekten çok güzel. Ekstradan da iki tane garajı var bu fiyatın içinde. Bu evi alırken yüz sekiz bin euro öz sermayeniz olması gerekiyor. Yani kredi çekmek için. yirmi dokuz bin yedi yüz emlak vergisi, on bin sekiz yüz emlakçı provizyonu, sekiz bin yüz euro noter masrafı, iki bin yedi yüz euro da tapu sicil masrafı, beş yüz doksan bir bin euroya bu ev size mal oluyor. Tabii ki faizler hariç, ödediğiniz taksitlerdeki faizler. Yani parası olana, yatırım yapmak isteyene çok güzel bir ev. Evet arkadaşlar, şimdilik buraya kadar Chemnitz bölgesini size göstermeye çalıştım. Gördüğünüz gibi Chemnitz bölgesi e, Stuttgart, Münih, işte Batı Almanya'dan çok çok daha ucuz. Yani bu da tabii ki kiraların düşük olması, gelirin düşük olması ondan kaynaklanıyor. En azından ucuz evleri de size gösterdim. Hep pahalı pahalı mı diyordunuz. Yani isterseniz yatırım amacı ucuz evde bulabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdilik buraya kadar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.